Merhaba, bugünkü hikayemize hazır mısın? İşte başlıyoruz. Küçük Yağmur Damlası Yağmur damlası iken bir buluttu evim. Bir gün patlayıverdi gök gürültüsü ve gürledi olanca sesiyle. Hadi gitmeye hazırlanın küçük yağmur damlaları. Önemli bir işiniz var. Bekletmeyin aşağıdaki dünyayı. Parlak bir yıldırım göğü yarıp geçti. Ooo diye bağırdı yağmur damlalarının hepsi. Görüşmek üzere sevgili bulut. Hoşça kal. Atladılar havaya. Ben de peşlerinden. İyi eğlenceler dedi bulut. Bir gün belki karşılaşırız yeniden. Düştük aşağıya, aşağıya, aşağıya. Kahkahalar atarak "Oley!" diye bağırdık coşkuyla. Özgürce uçmak en güzel eğlencedir yağmur damlasına. Gün yükseklerinden gördük aşağıdaki toprağı. Güneş ışınları üstümüze düşünce göğü eşsiz renkleriyle süsledik gökkuşağı. Sonra birdenbire düşüverdim şılap diye. Sırı sıklan bir çiftlik kedisinin kuyruğundan damladığım yere. Sızdım toprağın derinliklerine. Pembe kıvıl kıvıl kurtlar vardı her yerde dost canlısı bir köstebek kazıyordu toprağı neşeyle. Sürgünlerin yanından geçerken lüp diye emi verdiler beni kökleriyle. Usul usul yükseldim bitkinin gövdesinde. Çok iyi bir tırmanıştı bence. Merhaba diyerek gülümsedik onca. Tam zamanında geldin buraya bu taraftan dedi çiçek ve açıldı olanca güzelliğiyle. O kadar sevindim ki yağmurdan damlası kardeşlerimle karşılaşınca içeride. Birbirimize günümüzü anlattık. Neşemizi çiçeğe de bulaştırdık. Sıcak güneş battı ağır ağır. Soldu ışık sessizce. Koyun yerine yıldızları saymaya çalıştık. Ama taç yaprakları öyle rahattı ki hepimiz hemencecik uyuya kaldık. Sabah olunca güneş ışıklarını saçtı. Sıcacık ve pırıl pırıldı. Tuhaf hissettik kendimizi. Titriyorduk sanki. Yavaşça yükseldik yukarı. Karşı koymak olanaksızdı. Biz yağmur damlaları artık dönüşmüştük buğuya. Kalabalıkla birlikte yükselirken göğe neler oluyor diye sordum diğerlerine. Gülüp yanıt verdiler. Geri dönüyoruz bulutumuza diye. Hoş geldiniz dedi bulut. Umarım hepiniz çok eğlendiniz. Dinlenme zamanı şimdi. Görüyor musunuz parlayan güneşi? Kısa süre sonra yine esecek rüzgar, dönecek fırıldak, yepyeni maceralar kapıya dayanacak ve yine yağmur yağacak. Yağmur yağdığında su damlaları bulutlardan yere düşer. Düştüklerinde nehirlere karışırlar ya da toprağın içinde sızarlar. Toprakta susuz bitkilerin kökleri tarafından emilirler. Güneş parladığında su damlaları ısınıp buğuya yani su buharına dönüşür ve göğe yükselir. Damlalar tekrar soğuduğunda bulutlara geri döner ve su döngüsü yeniden başlar. Evet hikayemiz bitti. Hikayemizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere hoşçakalın.